Şu an elimde Realme GT2 Pro var ve ben bu telefona Android 13 Beta'yı yükledim. Peki neler değişti? İsterseniz hızlıca bakalım. Hiçbir şey değişmemiş. Genelde yeni bir işletim sistemi sürümü yayınlandığında ve beta'ya girdiğinde insanların genel tepkisi bu olur. Aynısı şeklinde tabii ki. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Benim birazdan anlatacağım özelliklerin birçoğu genelde arka planda çalışan özellikler, geliştirici odaklı, daha çok sizin Android kullanımınızı çok daha rahatlatacak ve çok daha iyi hale getirecek güncellemeler. Tasarım tarafında elbette değişiklikler var. Onlara da değineceğiz. Ama o değişikliklerin tamamından yararlanabilmeniz için elinizdeki telefonun stok Android çalıştırması veya bir Pixel akıllı telefon olması gerekiyor. Ülkemiz şartlarına baktığımızda Pixel telefonlar zaten resmi olarak satılmıyor ve stok Android'li akıllı telefonlar da şu an çok da tercih edilmiyor. Bu yüzden kullandığımız akıllı telefonların zaten üzerinde bir de o üreticinin yüklemiş olduğu arayüz tasarımı var. Ki Android kullanıcıları <laughs> söz konusu olduğunda zaten işte logo paketleri değiştirmekten temalara tutun da telefonlarını yıllardır istedikleri gibi özelleştirebiliyorlar. Tabii ki bu özelliklerin bir kısmı bütün Android telefonlara gelecek. Mesela geçtiğimiz yıl Android 12 ile beraber duyurulan Material You tasarımı, o tasarımla beraber arayüzün tamamıyla akıllı telefonun o anki temasına göre değişmesi, renklerin sürekli olarak farklılaşması şimdi bu telefonlara da gelecek. Özellikle Samsung, Xiaomi, Oppo, Realme gibi üreticiler Google'la bu konuda anlaşmış durumda. Material You ve onun getirdiği özelliklerin neredeyse tamamını bu telefonlarda da rahatça kullanabileceğiz. Bu tasarım özellikleri işin bir noktası ve Android 13'te bana göre en önemsiz kısımlardan biri. Dediğim gibi siz hangi akıllı telefonu kullanıyorsanız ona özel bir arayüz var ki arayüzde zaten istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Önemli kısımlara geçersek bunlardan birincisi Media TTT Code adına sahip bir özellik. Aslında Apple'ın AirDrop özelliğine oldukça benziyor ama bence potansiyeli çok daha yüksek. Önceden Android akıllı telefonlarda denenmiş pek çok farklı özellik var. Özellikle dosya aktarımı söz konusu olduğunda bunlardan biri hatırlarsanız Android Beam'di ve Android Beam uzun süredir ortalarda yok. Google bunu diriltmeye karar vermiş ama özelliklerini geliştirerek ve bize çok daha farklı opsiyonları açarak. Mesela diyelim ki siz bir müzik dinliyorsunuz ve müziğin o anki kısmını bir arkadaşınıza dinleteceksiniz. Telefonlarınızı yakınlaştırıyorsunuz ve karşı taraf o anda dinlediğiniz müziğin o kısmından itibaren dinleyebiliyor. Bu mesela çok güzel bir özellik. Resim atma, yazı atma, kopyaladığınız metni diğer telefona geçirme, bunların hepsi olacak ama Medya tarafında ve multimedya tarafında pek çok yeni olasılığında kapısı açılacak bu yeni özellikle. Tam ismi belli değil ama Google şu anda bir kod isimle buna sesleniyor ve Android 13'ün bir sonraki betasında belki de çıkış zamanında bu özelliği görebileceğiz. Bence bildirim ve bildirim yönetimi konusu Google'ın en iyi yaptığı işlerden biri. Hatta izinleri yönetmek yine Google'ın Android işletim sisteminin çok iyi yaptığı şeylerden biri. Bu konuda iOS halen çok büyük sıkıntılar yaşıyor ama iOS'ten bir özelliği bu sefer Android'e getiriyor Google ve bu açıkçası güzel bir özellik. Çünkü siz bir uygulamayı ilk kez açtığınızda o uygulamadan bildirim isteyip istemediğinizi her zaman bir iPhone akıllı telefon size soruyor. Android'de böyle bir şey yok ama zaten pek çok farklı kategoride hangi iznin hangi uygulama tarafından alındığı gibi noktalarda Android çok başarılı. İşte bunu da getiriyor. Bu sayede diyelim ki siz Twitter'ı yüklediniz. Twitter'ı yükledikten sonra ilk kez açtığınızda telefonunuz size bu uygulamadan bildirim isteyip istemediğinizi soracak. Siz eğer Twitter'dan bildirim gelmesini istemiyorsanız da hemen hayırı seçebileceksiniz. Dikkatimi çeken bir diğer özellik ise farklı uygulamalar için farklı dil seçenekleri. Şimdi siz sistem dilini Türkçe yapın, İngilizce yapın veya başka bir dil yapın. Çalıştırdığınız uygulamalarda bu sistem diliyle uyumlu oluyor. İşte Android 13'te artık bu böyle olmak zorunda değil. Kullandığınız bir uygulamanın yabancı dili çok daha avantajlıysa ve onu kullanmak istiyorsanız farklı uygulamaları farklı dil seçenekleriyle kullanabilirsiniz. Mesela Facebook'u Almanca, Twitter'ı <laughs> İngilizce, başka bir yeri Çince kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Farklı uygulamalarda farklı dil seçeneklerini isteyen kullanıcılar olduğunu biliyor Google ve buna uygun olarak böyle bir özellik getirmiş. Özellikle bazı uygulamaların Türkçe çevirileri çok kötü oluyor ve yarım yamalak Türkçe'yi anlamaktansa İngilizcesini kullanmak çok daha iyi bir seçenek olabiliyor. Bu tarz uygulamalarda mesela bu özelliği ben kullanırım. Son kullanıcıya, yani bizlere çok yarayan bir özellik ama geliştiriciler hedef alınarak getiriliyor. Bu da batarya optimizasyonları altında karşımıza çıkıyor. Şimdi Android 12 ile beraber, hatta Android 11 döneminde arka planda çok fazla güç çeken, istenilenden fazla güç çeken uygulamalara belli bir ket vurulmaya başlandı ve Android 13 ile beraber bu iyice arttırıldı. Bu sayede arka planda o anda çalışmasa bile güç çekmeye devam eden uygulamalara önemli bir ket vuruluyor. Android 13'te bunun şiddeti daha da artacak ama uygulamalarını optimize etmek isteyenler için, özellikle geliştiriciler için birçok farklı ayarda sunulacak. Mesela arka planda o anda çalıştırmak istediğiniz bir terminal sistemi var. Bunu yüklediniz Android telefonunuza ve arka planda bunun çok güç çekmesi sizin için önemli değil. Geliştirici seçeneklerine gelen yeni bir ayar sayesinde batarya kilidini kaldırabiliyorsunuz. Tabii ki bunun sorumlusu <laughs> yine siz oluyorsunuz. Çünkü bataryanız çok daha hızlı tükenmiş oluyor. Dediğim gibi genel faydasının çok yüksek olacağını düşündüğüm bir uygulama. Özellikle geliştiricilere Uygulamalarını optimize edebilmek için çok daha fazla araç sağlayacak Google. Önemli noktalardan biri ultra geniş bant desteği. UVB olarak da duymuşsunuzdur. Ultra geniş bant desteği sayesinde akıllı telefonunuzu bir anahtara dönüştürebiliyorsunuz. Ve konum bazlı olarak kesin hesaplamalar yapılabiliyor. Apple'ın AirTag'leri ve Samsung'un yine Smart Tag'leri bu prensiple çalışan cihazlar ve ultra geniş bant desteğiyle beraber mesela anahtarınızı kaybettiğinizde yerini rahatlıkla buluyorsunuz. Genellikle Wi-Fi Direct ve Bluetooth odaklı çalışıyor. İşte bu desteği Android'de daha kapsamlı hale getirmek istiyor Google. Her ne kadar şu anda bazı Android akıllı telefonlarda bu geniş bant desteğini görsek de hem yaygınlaşmış değil hem de kullanım alanları halen çok sınırlı. Google geliştiriciler için hazırlayacağı yol haritası ve dokümantasyonlarla aynı zamanda uyumluluk odaklı kaynaklarla ultra geniş banttan çok daha iyi yararlanılmasını sağlayacak. Bu yeni teknolojiyi biz pek çok farklı akıllı telefonda görebileceğiz. Son olarak bahsedeceğim özellik ise Bluetooth düşük güç tüketimi. Bu bence saydığım bütün özelliklerden çok daha önemli. Çünkü artık akıllı telefonlarımızı genellikle kablosuz kulaklıklarla kullanıyoruz. Tam kablosuz kulaklıkların yaygınlaşmasıyla beraber bunların pil ömrü de önemli bir nokta. Şu anki Bluetooth standardından çok daha düşük güç tüketimi sağlayan bir standart var ve bu standardı Google kendi işletim sistemiyle uyumlu hale getiriyor. Böylece aynı ses kalitesindeki müziği çok daha düşük bir güçle dinleyebileceksiniz. Bu doğrudan kullanacağınız kulaklığın pil ömrünün daha da uzaması demek. Tabii ki şu anda pek çok cihazda donanımsal olarak böyle bir destek bulunmuyor. Her ne kadar Google yazılımsal olarak bunu getirecek olsa da ama Android 13 ile beraber bu geldiğinde artık yeni çıkacak cihazlarda da Bluetooth Low Energy'yi görmeye başlayacağız. Benim açıkçası hem Google I/O etkinliğinde hem de bu yeni beta'da gördüğüm özellikler, dikkate değer özellikler bunlardı. Elbette bunlar dışında tonla farklı özellik de Android 13 ile beraber kullanıcılara sunulacak. Önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler oldukça Android 13 hakkında videolar hazırlamaya devam edeceğim. Şu anda belirlenmiş bir takvim de var. Beta sürecindeyiz. Temmuz ayı itibariyle artık son kalibrasyonlar yapılacak ve Ağustos'ta Google Pixel'lere Android 13'lerin dağıtımının başlanması öngörülüyor. Aynı zamanda yine seçili bazı akıllı telefonlara da Android 13 güncellemesi gelecek. Ama muhtemelen Android üreticileri Kasım ayı itibariyle bu güncellemeyi bizlere vermeye başlayacaklar. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.